İyi akşamlar dostlar. on beş Mayıs iki bin yirmi dört on sekiz on üçte arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Yeşil Yapı Endüstri A Ş'den sermaye artırımı süreç iptal formu arkadaşlar. Bakın önemli. Arkadaşlar yaklaşık bir ayda yaklaşık üç lira kırk kuruşlardan sekiz liraya yakın bir artan hisseden bahsediyoruz. Neredeyse yüzde iki yüze yakın bir artış var arkadaşlar. Ve yüzde beş yüz doksan dokuz bedelsiz sermaye açıklamıştı ki bu da arkadaşlar daha da hızlı artmasına sebep olmuştu. Şimdi baktığımız zaman ne diyor? Bakın bedelsiz sermaye artırım kararı hakkında yapılan açıklama güncelleme mi? Evet diyor. Süreç iptal nedeniyle yazmış. Şirketimiz iki bin yirmi dört on üç karar numarası ile on üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde bedelsiz sermaye artırım için aldığı öz sermaye enflasyon düzeltme farklarından karşılamak üzere yüzde beş yüz doksan dokuz nokta kırk oranında bedelsiz sermaye artırımına ilişkin Yönetim Kurulu kararı otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan iki bin yirmi üç yılı olağan genel kurul toplantısının gerçekleşmesi ve tescil işlemi sonrası bedelsiz sermaye artırım oranı ve tutarı yeniden revize edilerek, bakın yeniden revize edilerek başvuru yapılmasına karar verilmiştir. İptal edilen süreç arkadaşlar sermaye artırımı, yani süreç iptal edildi arkadaşlar. Mayıs ayından sonra tekrar bir değerlendirecek, artık oran yükselir mi düşer mi ama için arkadaşlar bir belirsizlik her zaman sıkıntır. Yani resmen şok arkadaşlar. Yeşil Yapı hisse sahipleri için şok, belirsizlik insanın canını sıkar arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz olması değil, belirsizlik insanın canını sıkar. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.